Neredeyiz baba?
Bayramoğlu dönerdeyiz. Samet'in çok methettiği yer. Sonunda beni getirdi. Ben methetteydim ama Samet dedi ki Bayramoğlu'nu niye Methet'in önüne koyacaksın? Bir et döner gurmesi olarak Bayramoğlu'ndan sonra puanlamamı yapacağım.
Bak şimdi gelsin, lavaşını göreceksin ve bana hak vereceksin. Diyeceksin ki bu lavaş efso.
Ama şu an e, bir tane eksi puanım var. Açık ayran yok. Et dönerin bu kadar iyi olduğu bir yerde ekşi şöyle güzel bir açık ayran olmaması beni üzer.
Biz hijyenden yanayız. Açık şeyler sevmiyoruz.
Açık iyidir abi her zaman.
Benim meşhur lavaşım geldi bak.
Bir elleyebilir miyim?
Elleyebilirsin.
Hayda.
Nasıl? Sıcak. Ses geldi. Bak. Aç bakalım kutunu.
Mikrofonu.
Büyük hissediyor musun?
Oo.
Nasıl abi?
Döner çok güzel duruyor.
Abi çok aşırı iyi.
Bir dönerin kötü durma şansı yok zaten.
Bak bakalım.
Parça parça.
At bakalım ağzına. Sıcak. Of. Of of. Nasıl abi? Yerleştirdin mi ilk sıraya?
Sıralamamı en son söyleyeceğim. İyi bir döner ama sıralama sonda. Sonda. Evet Samet, sendeyiz.
Evet, merhaba.
Sen zaten daha önce yemiştin, beni getirdin. Ben ilk defa yedim.
Ben senin de bu tattan mahrum kalmamanı istedim.
Senin
Çünkü döner konusunda bir çığır açtık. Üç öğün döner yiyen bir adamsın. <laughs> Ya bu döneri de yemeni istedim. Benim listemde bu ilk sırada burası.
güzel.
Hoşuma gitti. İlk geldiğimde de gitti. Yani fiyatları biraz pahalı. Zaten verdik fiyatlarını. Biraz pahalı. Yani bütçe için birkaç kredi çekebilirsiniz, öyle gelebilirsiniz. Güzel doymak için ailecek geliyorsanız. Haricinde döneri güzel. Lavaşı güzel. Soğanla çok aram yok. Ama ikramları falan da var yani. Patatesi de güzel. Anne patatesi. Çok güneş vuruyor. Ama olsun, güzel yani. Genel olarak.
Bu alın telleri hep video takipçilerimiz için diyebilir miyiz?
Bunlar bunlar hep bunlar emek, bu emek. Emek olmazsa yemek olmaz.
O zaman döner gurmeleri takipçilerine ne demek istiyorsun?
Takip edin, kanala abone olun. Yeni döner lezzetlerini tadıp size önermemiz için kanalı geliştirelim.
Efsane dönerci videoları geliyor mu?
Geliyor. Yolda.
Döner güzeldi. Döneri beğendim. Biz bir döner gurmesi olarak yani ikimiz de döner.
Dönerin gurmesi.
Dönerin gurmesi. İkinci öğünüm bugünkü. İlk öğünüm de et dönerdi. <laughs> Şans eseri ikinci öğünümde seninle beraber denk geldik. Gel dedim, bu Bayramoğlu'nu sen tatmadın. Bir git dene. Burada da et döner yedim. İlk döner de çok güzeldi. Orayı da yakında çekeceğiz. Arkadaşlar takip etsin, çok güzel. Oraya da ben seni götüreceğim. Bayramoğlu'nun döneri güzeldi. Ama mesela hizmet yavaştı. Kalabalıktı ki sen daha önce sıra beklediğini söyledin. Şu an sıra beklemedik.
Bak buraya kadar dönüyor burası. Şuraya kadar sıra var.
Açık ayran yok. Yani benim için açık ayran önemli.
İlk üçü sayar mısın?
Kuzguncuk Methet bir. Yani Kadıköy şubesinde dedim ama Kuzguncuk'taki çok güzel. İki Bayramoğlu. Üç bir sonraki videoda.
Bir tane geliyor ama.
Bugün yediğim üç olabilir.